Merhaba arkadaşlar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Destek olmak için abone olmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayınız. Bugün TV LED'i değiştireceğiz. LED barları yanmış. Birlikte değişelim istedim. Nasıl fark ettiniz sorusuna hepiniz soracaksınızdır eminim. Şöyle çalıştırıyoruz. Işığı yanıyor şurada ama dikkatli izlendiğinde burada yazısı, amblemi çıkıyor. Bunu da kamerayla göremeyiz. Zaten çıplak gözle de göremiyoruz. Yalnızca fener falan herhangi bir şey tuttuğumuzda görünüyor. Işıkları çalışmadığı için. Çalıştırmayacağım şu anda. Direkt değişimini yapalım birlikte. Hemen telefonu şuraya sabitleyelim. Şurada kalsın. Biraz daha iyi görünüyor. Evet. Çıkarayım ben bunları. Hemen televizyonu ters çevirelim. Arkasından vidalarını açmaya başlayalım. Video biraz uzun olabilir. Bazı kısımlarını kesebilirim. Onu hemen şurada power kablosunu ilk başta çıkaralım. Uzun olduğu için elimize falan dolaşmasın. Şöyle şuradan tutup çektiğinizde bu çıkar. Şu an buna ihtiyacımız olmadığı için kenarda kalsın. Ben daha önce birkaç kere değiştim led ama bu marka değil. Beko, Arçelik. Bunu ilk defa değiştireceğiz. Ama içini açmıştım bunu sabah. Sökümü basit. Bayağı bir vida var İçerisinde hepsini almamız lazım ki. Buradakilere matkap yetişmiyor. Şu köşelerde, alt tarafında var. Onları da tornavidayla alacağız.
Evde masanın üzerinde yapıyorum ben bu işi. Bazen de işte arkadaşlarım falan dükkanı boşsa, ya tanıdıklarınkini genelde yapıyoruz. Şöyle arkasını açtım arkadaşlar. Şunu bir kenara koyalım, kırılmasın. Daha sonra şurada birkaç tane şuradan ekranın flexi kabloları var. Onları alalım. Bunlar da zarar görürse çalışmayabilir. Şurada alıcı göz var. Bunu da çıkaralım. Bu da kırılmasın. Şuradan power ışığının kablosunu da çıkardık. Hoparlörleri alalım. Kalabalık etmesinler. Zaten sökümü basit. Bu şekilde ekrana bağlantılı hiçbir şey kalmadı. Şuradan da kurtaralım ekranı. Tabii bunu yaparken biraz dikkatli çalışmanız lazım. Şuradaki çok ince flexi kablolar var. Bunlar zarar görürse televizyonu bir daha çalışmayabilir. Videoyu hızlandırılmış bir şekilde atarım büyük bir ihtimalle. Şuradan bir bakayım çıkıyorsa hemen yeter. Televizyonu ters çevirip ekranı çıkaracağız. Ondan sonra panellere uğraşmış oluruz. Şöyle çevireyim ben. Şuralardan biraz kanıtarak kendinize doğru çektiğinizde açılıyor arkadaşlar.
Ama fazla ekrana basmayın. Ekran kırılırsa dediğim gibi çöp televizyonunuz. Şu altta vida mı tutuyor? Evet, iki tane vida var. Onları da ben alayım. Çıkarmayı unutmuşum. 1, 2, 3. Tornavida açmadı. Diğer tornavidayı alıp geleyim.
Babam için yapmayalım.
Şurada bir tane küçük yıldızım var. Onu da deneyeceğim. Oraları söktük. Bir daha televizyon ters çevirmek istemiyorum. Bunlar da bayağı bir zor açılıyorlar. Bir tane kaldı. Biraz sonunda aldık mı tamamdır. Yan koruma kapağı çıkar. Tık mı zaten panel boşta kalıyor. Evet, şöyle 6 tane kadar vida. Onlar çıkardık. Çıkardım arkadaşlar. Bunu da kenara koyalım, kırılmasın. Paneli alıp şurada koltuğun üzerine bırakacağım. Çünkü herhangi bir darbe gelirse çok ince, hassas bir şey. Kırılır. Kırıldığı zaman da zaten çöp. Evet, şöyle iki elimle yavaşça götüreyim. Şuraya bırakayım ben. Asya, buna sakın dokunma, tamam mı? Böyle kalsın. Şunları da çıkaracağız.
Şurada arkada çentikleri var bunun. O şekilde çıkıyor. Buraya yetişemediğim için buraları sökelim, oraya direkt çıksın. Alt tarafa yine vida atmışlar. Onları hemen kaç tane? 2, 4, 4 tane falan. Onları da alayım. Çünkü bu çerçeve yine çıkmayacak. Evet, tornavida düştü babacığım. Bazı vidalar çok sert. Nasıl açacağız bilmiyorum ya. 2-3 tanesi. Şuradan destek verirsek açarız diye düşünüyorum ama açılmıyorlar da. Açılmayacak gibiler. Şunlar kalsın. Ondan sonra hafiften kesip öyle çıkaracağım. Çünkü çıkmayacak gibi. Evet, birini daha açtım. Son bir tane kaldı. Bayağı bir zorluyorlar bu vidalar. Açılmazsa nasıl yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Açtım arkadaşlar hepsini. Şu yanlardakini açmam bu çıkmıyor.
Bu tarafta iki tane kaldı. Bunları da aldık mı tamamdır. Şu şekilde bunu da aldık. Şu filmleri alalım. En son tabakamız. Bunları da aldık mı ledleri çıktı ortaya arkadaşlar şöyle. Şu beyaz yansıtıcı ayna mı diyorlar artık, ne dediklerini bilmiyorum. Bunu da alacağız. Şunlar nasıl çıkıyor? İçinden sinek çıktı televizyonun. Şurada böyle bir kaldırayım, altına bir bakalım. Evet. Şu beyazlar şöyle yana doğru mu kaydırınca çıkıyor acaba? Hiçbir şey tutmadığı halde çıkmıyorlar. Sanki yapışmış gibi. Çıkardık. Bayağı bir zormuş ya bunun ekranını sökmek. Bunları kırmadan çıkarmamız lazım ki bir daha kullanacağız. Hepsini yerine koyacağım tekrar. Elimizde de yok, kırılırsa yapıştırırız artık. Bakalım. Evet, şöyle plastikten de alalım. Aynasını da aldık mı? Bunu yıkamaya özen gösteriyorum.
Şöyle 2, 4, 6 parça. Ben yeni ledleri getireyim. Şu şekilde yenilerini getirdim. Karışmasın diye önce eskilerini çıkaralım. Hayırlı işler. Kablonun birini kopardık arkadaşlar. Ama bağlayacağız tekrar. Şuradan da sökelim. Yeni ledlerin üstünde var. Şunlar nasıl çıkacak acaba? Ayrılmış olarak takılmışlar. Anlayamadım. Ledi kopardım, şunu öyle çıkarayım. Çıkmıyor, nasıl bir şey de anlayamadım ya.
Ne yukarı bakacağım. Yukarı bak.
Şu şekilde mi çıkıyor lan? Arkadaşlar bunları çıkaramıyoruz ya. Bayağı bir zorluyorlar bizi şu an. Nasıl çıkacak? Çıkacaklar konusunda ya bu kadar basitmiş.
Nere?
Çözdüm arkadaşlar. Şuradaki yanda küçük iki tane tırnağı var. Onları sıkıştırıp soketi yukarı doğru kaldırdığımızda çıkıyor.
O biraz zorladı bizi ama yine de çıkarmıyor. Bunu da çıkardım. Kaldı bir tane, bunu çıkaramıyoruz.
Bakayım.
Biraz zorladı ama bu da çıktı sonunda. Şu kablonun ucunu biraz açayım. Bunu zorladık, koptu. Yeni ledleri açalım. Önce bir bakalım aynılar mı? Üzerindeki koda göre aldım ama İnşallah farklı çıkmazlar. Hemen açayım bunları. Evet, aynılar hemen hemen. Gerçi hemen hemen değil de aynıları. Sağa buraya. Fakat bunların soket uçları farklı gibi. Evet. Arkadaşlar videoyu burada durduracağım. Birazdan ledleri değiştirip gelip tekrar videoya devam edelim.